Merhabalar Sports Classico izleyenlere hoş geldiniz. Bugün ligin ilk haftasındaki Fenerbahçe Adana Demirspor maçını konuşacağız. Kerem abi hoş geldin.
Hoş buldum Kadir.
Nasılsın abi?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Abi direkt muhtemelleri vereyim. Fenerbahçe, Livakovic, Osayi, Çağlar, Djiku, Jadon, İsmail, Krunic, Tadic, Szymański, Maximin, Dzeko ilk 11 ile çıkmasını bekliyoruz Fenerbahçe'nin. Adana Demirspor'un Vedat, Gravillon, Semih, Manev, Muhammadi, Jose, Maestro, Yusuf, Mishu, Aliyu ve Yusuf 11 ile çıkmasını bekliyoruz. Muhtemellerle beraber topu sana atayım abi. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Valla Fenerbahçe'nin ilk 11'i aslında beklediğim gibi. Çünkü Fenerbahçe'nin bir iki tane önemli eksiği var. Özellikle Fred. Fenerbahçe Fred'in yokluğunda Mert Hakan'ın da cezalı olduğu senaryoda Mert Hakan'dan da yararlanamayacak. Böyle bir sıkıntı var ve tahmin ediyoruz ki yine Krunic başlayacak. Belki bu maçta bir farklılık olabilir. Direkt ben bana ne vaat ediyor bu ilk 11'ler ondan bahsetmek istiyorum. Fenerbahçe'nin bu ilk 11'i aslında birazcık Adana Demirspor'un ilk 11'i ile bağlantılı olacak gibi. Sadece Adana Demirspor değil, bu önümüzdeki maçlarda da muhtemelen aynı şekilde ilerleyecektir. Çünkü Fenerbahçe önde oynayacak. Öbür takımlar da birkaç takım dışında oyunu geride kabul edeceklerdir. Bu kadro bana oyunu çözebilecek bir kadro hissiyatını verebiliyor. Çünkü Tadic, Szymański, Saint-Maximin, Ferdi, onun dışında Dzeko, En-Nesyri oynarsa En-Nesyri. Bunlar gerçekten önemli çözücü oyuncular. Bence mutlaka etkileri de olacaktır. Fenerbahçe'nin daha önde oynadığı, Ferdi'den Lille maçına oranla daha çok fayda alabileceği, daha az derinde bekleyeceği bir maç olacaktır. Bakalım bize neler gösterecek. Adana Demirspor benim için kapalı kutu. Hoca değişikliğine gittiler diye biliyorum.
Evet. Valkanis geldi takım başına. En son Ajax'ta yardımcı hocaydı.
Evet, bir tür birden fazla sıkıntıyla uğraşıyorlar. Bunlardan birisi maddi sıkıntı, transferlere yansıyor bu. Gerçekten benim için bir soru işareti. Hazırlık maçlarını takip etme fırsatı çok az bulabildim. Nasıl bir oyun çıkacak, neler gösterecekler bize inan çok fazla bir fikrim yok. Sadece Ajax'ın yardımcı antrenörü, onu birazcık tanıyorum ve Ajax'ın futbol kültürüne birazcık hakimim. Adana Demirspor muhtemelen bir sistem takımı olma yolunda ilerleyecektir. Bunun ülkemizde karşılığı ne kadar var? Ondan emin değilim çünkü 5 hafta üst üste kötü sonuçlar alındığında hocayla yollar ayrılıyor. Sen de biliyorsun ki.
Evet.
O yüzden hoca birazcık zor bir dönemden geçecektir. Hem sert bir maçla başlıyor Hem futbol iklimi, ülkemizdeki futbol iklimi buna çok uygun bir iklim değil. Ama bakalım, ben de merakla bekliyorum bu maçı o yüzden.
Ve bence elindeki kadro da kalite açısından çok yetersiz bir kadro abi. Benim düşme adaylarımdan biri şahsen Adana Demirspor bu kaliteyle. Çünkü önemli oyuncular ayrıldı. Emre Akbaba, Dorukhan, Yusuf Erdoğan, Mendoza gibi kilit isimler ayrıldı geçen sezon. Bunların hepsi hemen hemen ilk 11 oyuncularıydı takımın.
Evet.
Az önce çok değindiğin bir konu Ferdi. Transfer iddiaları var. Brighton, Manchester United ve bir kulüp daha olduğu söyleniyor Premier Lig'den. 35-40 milyon eurolar konuşuyor. Ne düşünüyorsun abi?
Ne düşünüyorum? Gerçekten Ferdi'nin ayrılmasını bir futbol sever olarak hem istemiyorum hem istiyorum Ferdi için. Çünkü Fenerbahçe'de gerçekten fark yaratan bir oyuncu Ferdi. Bizi yurt dışında temsil etmesi de bizi oldukça gururlandıracaktır ve yine takip etmekten zevk alacağız. O konuda bir şüphem, o konuda herhangi bir sorun yok. Ama Fenerbahçe açısından bakarsak bu konuya, Fenerbahçe Ferdi gibi bir kaliteyi kaybederse oyununda bile değişikliğe gitmek zorunda kalabilir. Çünkü Ferdi özellikle ters ayaklı sol bek olarak içe kat etmelerde ciddi avantaj sağlayan, ciddi pozisyon üreten bir oyuncu. Şimdi o gidince yerine kim gelecek? Ya da kimse gelmeyecek de Oosterwolde az sol bek mi olacak? Bunlar önemli konular. Mourinho tahmin ediyoruz ki Avrupa'da gömülü, biraz daha derinde oynayan bir oyun seçecek. Hem Mourinho'nun geçmiş kariyerini bildiğimiz için hem de Fenerbahçe'nin oyuncu malzemesine baktığımızda.
Klasik oyunudur zaten.
Çünkü Ferdi'nin gittiği senaryoda Djiku, Oosterwolde, Becao, Osayi, Mert Müldür, yani Levent Mercan. Levent Mercan'ı çok izleyemedik ki yetersiz bulunduğunu duydum daha öncesinde.
Hı hı, evet.
Oosterwolde ve yerine mutlaka Ferdi'nin bir transfer gelecektir. Belki Mourinho'nun şöyle bir talebi de olabilir. Bu oyuncuyu şart koşuyorum. O zaman Ferdi gidebilir diyebilir. İsim çıktı mı ondan da şu an haberim yok.
Şu an çok öyle net bir şey yok.
Anladım. Muhtemelen Ferdi'nin durumu da belirsizdir ki ilk defa teklif gelmiyor Ferdi'ye. Daha önce de defalarca kez geldi ve Ferdi Fenerbahçe'den ayrılma konusunda net bir şekilde ayrılıyorum ben demedi. Taraftarın da sevgilisi oldu hatta bu bağlamda. Ben hala ve hala tekliflerin yüksekliğine rağmen çok net konuşamıyorum Ferdi gider ya da gitmez diye. Ama aldığımız hissiyat, yokladığımız nabız Ferdi'nin bu transfer döneminde Fenerbahçe'den ayrılacağı yönünde. Fenerbahçe için zor bir süreç olur. Hem onun yerine gelecek ekleme hem de Ferdi'siz bir Fenerbahçe'yi şu an bana hayal et desen kolay kolay hayal edemeyebilirim.
Evet. Abi ben söylediklerin içinden şöyle bir şey vardı. Hani Ferdi gittikten sonra oyun değişebilir demiştin.
Bence oyun değiştiği için Ferdi gidecek. Ben açıkçası öyle düşünüyorum biraz.
Evet, olabilir.
Çünkü hem Mourinho'nun oyun sistemi hem Ferdi'nin önünde bu sezon oynayacak olan Maxim'in Tadic'e göre çok daha az savunma katkısı olan bir oyuncu. Bence bu yüzden değerini bulmuşken satmak isteyecekler.
Hı hı.
Bakalım süreç nereye götürecek bizi göreceğiz.
Tabii Mourinho da genel olarak hocalık kariyeri boyunca Real Madrid'de bir kenarda bırakıyorum. Hep kendi yıldızını kendi buldu takım içinde. Inter zamanına bakarsak Diego Milito. Mourinho döneminde parladı. Onun dışında Roma döneminde Lukaku Dybala sistemi, onların ağırlıklı olduğu sistem, üçlü sistem. Mourinho'nun direkt kendi imkanlarıyla, kendi yaratıcılığıyla ortaya koyduğu bir takımdı. Şimdi Fenerbahçe'ye geldiğimizde ben inanmıyorum ki Mourinho Ferdi olmazsa olmaz desin.
Yani
Şunu diyordur, eğer kulübün menfaatlerini karşılıyorsa Ferdi gidebilir. Muhtemelen böyle bir istek vardır.
bence zaten kimse için olmazsa olmaz diyecek egoda biri değil. O egosu müsaade etmez.
Evet, bence de. Evet, doğru söylüyorsun.
Adana Demir'e dönersek tekrar. İki hazırlık maçı yaptılar yazın.
Hı hı.
Bir beraberlikleri var, bir galibiyetleri var. Süper Lig'in yeni ekiplerinden Bodrum'la oynadılar. Onu kazandılar 3-2. Dediğin gibi çok kapalı bir takım. Hani şu an ne olacak, ne bitecek, nasıl bir oyunları var? Hiçbir fikrimiz yok açıkçası.
Şöyle, ben Adana Demir'e yönelik bir tahminde bulunmak istiyorum. Adana Demir Süper Lig'e çıktığından beri pozitif futbol oynamaya çalışan bir takımdı. Ben hoca tercihinde de bunun etkili olduğunu düşünüyorum ve bu kültürün bırakılacağını düşünmüyorum. Biz de bundan çok mutluyuz tabii ki.
Hı hı.
Çünkü ligimizde pozitif futbol oynamaya çalışan takım sayısı çok az.
Takım sayısı tabii.
Yani belki bir elin beş parmağını geçmez. Onun dışında hoca tercihinde buna yönelik olduğunu düşünüyorum ve oyunun bunu talep edeceğine inanıyorum. Tabii talep etti. Bunun karşılaması gereken nokta oyuncu kalitesi. Oyuncu kalitesinin ben de seninle aynı fikirdeyim, yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bu durumda nasıl bir maç ortaya çıkar? Maç Kadıköy'de bir de.
Evet.
Ve bir Avrupa maçı sonrası aynı zamanda bir Avrupa maçında öncesi Fenerbahçe moral bulmak isteyecektir. Taraftarıyla bütünleşmek isteyecektir. Ve bu yüzden ben Fenerbahçe'nin ilk yarıdan oyuna ağırlığını koyacağını düşünüyorum. Evet, Fred yok. Evet, Mert Hakan yok. Evet, belki Krunic oynayacak. Her şey olabilir. Ama ben bir şekilde Fenerbahçe'nin maçı kolay bir şekilde çözeceğine inanıyorum.
Kalite farkı çok büyük çünkü dediğin gibi abi.
Hı hı.
Sence peki maçın kilit ismi kim olur?
Kilit ismi kim olur? Ben Saint-Maximin'in Lille maçı performansını çok beğendim. Bu maçta da ön planda olacağını düşünüyorum. Onun dışında kilit isim konusunda Szymański bende ağır basıyor. Çünkü Szymański'nin uzun bir süredir Euro 2024 de dahil buna düşen bir grafiği var. Bu performansının ben tekrar yükseleceğini düşünüyorum. Evet, topsuz oyunda gayet verimli. Evet, performansı topsuz oyunda yüksek. Ama Fenerbahçe gibi büyük takımlar skora katkı isteyen takımlar. Hele de ön bölgede oynayan bir oyuncuysan.
Evet.
Szymański'ye Mourinho geldikten sonra klasik bir 10 numara atıfında bulunmak istemiyorum. Çünkü Mourinho farklı bir şekilde kurguluyor oyunu. Tadic'i 10 numarada düşünüp Szymański'yi sağ önde baskıda kullanıyor gibi bir kurgu söz konusu.
Evet.
Bu durumda oyuncuların da birazcık alışma süreci olacak. Eski oyuncular da dahil. Ama ben Szymański'nin Adana Demirspor maçında ciddi anlamda bir kilit rol oynayacağını düşünüyorum.
Bence maçın kilit ismi Fenerbahçe adına İsmail olur. Yanın partnerini de düşündüğümüz zaman performansı en önemli oyuncu İsmail olabilir.
Olabilir. Hı hı.
Szymański konusunda da şöyle bence. Dediğin gibi çok oyun içinde problemler yaşıyor belli bir süredir. Ama bu ön hatta Szymański olmazsa bence asıl daha büyük problemler şöyle yaşanır. Çok baskı yapabilecek bir ön hat yok.
Hı hı.
Özellikle şu anki muhtemel 11'de Dzeko, Tadic, Maxim'in hani çok öyle basacak önde oyuncular değil. Onların arkasında bir de klasik bir 10 numara olduğunu düşünsek çok duran bir takım oluyor bu sefer de.
Ve onların arkasında da bir Krunic olduğunu düşünsek bayağı durağan, hareketsiz ve daha çok savunmayı alanı doldurmaya yönelik yapan oyuncular olduğunu görüyoruz, evet.
Çok duran bir takım oluyor. Evet. Yani toplu oyunda çok bir verimi olmasa da bence mobilite anlamında çok önemli bir oyuncu Szymański. Abi Fenerbahçe'nin bir de genç bir oyuncu transferi oldu. Yiğit Fidan'la 4 senelik kontrat imzalandı 19 yaşındaki oyuncuyla. Ne düşünüyorsun?
Evet. Ben Yiğit Fidan'ı Türk milli takım alt yaş kategorilerinde izlemiştim. Göze çarpan bir futbolcuydu. Bakalım, yani çok ciddi bir şekilde takip ediyor muydum? Hayır. Ama bundan sonra tabii bir araştırma, bir izleme konusunda bir üstüne düşeceğim. Ama ben Fenerbahçe'nin bu tarz yatırımlarını seviyorum. Bu tarz projeleri seviyorum. Çünkü Türkiye'de gerçekten çok yetenekli futbolcular var. Değeri bilinmeyen bir sürü futbolcu var. Umuyoruz ki Yiğit de onlardan biridir ki kesinlikle öyledir. Umuyorum ki Fenerbahçe baskısında herhangi bir sıkıntı yaşamaz. Bakalım yani umarız katkı verir.
Ki Bursaspor altyapısının da yani namı biliniyor aslında.
Evet.
Önemli bir altyapı Türkiye için. Dediğin gibi bu tarz transferler yapıyor Fenerbahçe. En son Omar Fayed geçen sene gelmişti 20 yaşında. Bu sene olimpiyatlarda bayağı etkili performans olmuştu 3-4 maç üst üste.
Evet.
Hatta haftanın 11'lerine falan girmişti diye hatırlıyorum. Bakalım bu tarz projelerle zaten iyice alsat takımına dönmeye başladı Fenerbahçe o açıdan.
Evet, bu Ali Koç yönetiminin belki de en büyük artısı oldu.
Evet. Maçın hakemi de Atilla Karaoğlan abi. Onunla ilgili ne düşünüyorsun?
Atilla Karaoğlan Yani genel olarak Türk hakemleri hakkında iyi izlenimlere, güzel düşüncelere sahip değilim. Yani herkeste olduğu gibi. Çünkü en çok rahatsız olduğum şey bir futbol sever olarak Türkiye'de topun oyunda kalma süresi. Atilla Karaoğlan da bu noktada çok fazla düdük çalan bir hakem. Yani Türkiye'de oyunda kalma süresi ortalama 40 dakikalarda sürekli o 40 dakikalarda geziyor. Bunun yükselmesi gerekiyor. Bunun dışında geçen sene 1-2 rezalet yönetimleri hatırlıyorum. Atilla Karaoğlan'ın imzası olduğu. Umuyoruz ki adil, akıcı ve güzel bir maç yönetir. Umuyoruz ki de hak eden kazanır. Lig güzel bir maçla açılmış olsun. Tabii Galatasaray maçıyla açılıyor. Ardından Fenerbahçe maçı. Umuyoruz ki güzel maçlar izleriz.